Oyuncu Kerem Muslugil on üç Aralık bin dokuz yüz seksen dört İstanbul Şişli doğumludur. Bir abisi vardır. Lisede ve üniversitede elektronik bölümüne gittikten sonra bir işe girdi ancak çalıştığı işte mutsuz olduktan sonra yirmi dört yaşında konservatuara gitmeye karar verdi. Müjdat Gezen Sanat Merkezi Aktör Stüdyo ve Müjdat Gezen Sanat Merkezi Konservatuarı tiyatro bölümünden mezun olduktan sonra özel bir tiyatroda dört yıl oyunculuk yaptı. iki bin on dört yılında Ekin Yaz'ın Dostları tiyatro ödüllerinde Shakespeare'in bütün eserlerinde sergilediği oyunculuktan ötürü Genç Yetenek Ödülünü aldı. İlk olarak iki bin dokuz yılında Rina isimli sinema filminde Kero karakterini canlandırdı. Ardından Küçük Hesaplar dizisinde rol aldı ve yer aldığı yapımlar birbirini izledi. Sen Kimsin, Kendime İyi Bak, Yapışık Kardeşler, Bölük ve Bir Yalnızlık Şarkısı filmlerinde yer aldı. iki bin on beş yılında Paşhan Yılmazel, Ceyda Ateş, Su Kutlu ve Cahit Gök'ün başrolünde olduğu Tutar mı Tutar isimli dizide Sait Hoca karakterini canlandırdı. iki bin on yedi yılında bir Osman Sınav dizisi olan Yalaza'da İsmail Küçükbalta karakterini canlandırdı. Bu dizide sergilediği oyunculuk sayesinde izleyicinin takdirini kazanmayı başardı. Günümüzde T R T bir ekranlarında yayınlanan Tövbeler Olsun adlı komedi dizisinde Kazım Horanta karakterine can vermektedir ve halen tiyatro kariyerini sürdürmektedir. Oyuncu olduğu için merak edilen şu klasik bilgileri de verelim. Kerem Muslugil Sinopludur, Yay burcudur, bir yetmiş altı boyundadır, seksen kilodur. Pek sık olmasa da Facebook, Twitter ve Instagram kullanıyor. Beşiktaş futbol takımını tutuyor. Yakın zamanda evlenen oyuncu yaşantısını İstanbul'da sürdürmektedir. Yeni evli çifte mutluluklar dileriz. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğenip bildirimleri açarak kanalımıza abone olursanız sevinirim. Tövbeler Olsun dizisinde yer alan oyuncularla ilgili diğer videolarımıza da bekleriz.